Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuya e, türlü nasıl konur tarifini vermeye çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle fasulyelerimi temizledikten sonra iyice yıkadım. Yıkadıktan sonra şu şekil kırdım. Elimle kırdım. Bıçak kullanmadan. Şimdi fasulyelerimizi böyle sallayaraktan ve sallaya sallaya kavurmaya çalışacağız. İyice fasulyelerimiz kavrulsun. Burada da üç adet patlıcanım var. Patlıcanlarımı alacalı olacak şekilde soydum. Şöyle alacalı olacak şekilde soydum. Soyduktan sonra suya bıraktım. Bir kaşık tatlı kaşığıyla tuz bıraktım içerisine. Şöyle üzerine bir tabak koyup on dakika beklettim. Bu kara suyu çıkması için. Şimdi bunu süzdüreceğim. Burada da iki adet kabağım var. Kabaklarımın dışını e, soyacağım ters tarafıyla e, böyle çizikler attım. Sonra bu küp küp olacak şekilde kabaklarımı da doğradım. Burada bir adet kapya biberini küçük küçük doğradım. Şöyle küçük küçük doğradım. üç adet orta boy domatesimi de kabuklarını soydum. Küçük küçük domateslerimi de doğradım. Şimdi devam edelim. Fasulyelerimiz geç piştiği için fasulyelerimizi biraz kavurmamız gerekiyor. Daha sonra diğer malzemelerimizi koymamız gerekiyor. Fasulyemi bir on dakika kavuracağım. Böyle sallayaraktan, böyle sallaya sallaya fasulyemizi pişirelim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Orta ateşte fasulyemiz kavrulsun. Fasulyelerimiz iyice kavruldu. Domateslerimizi ilave ediyoruz. Patlıcanlarımızı ilave edelim. Kabaklarımızı sallayaraktan hepsini kavurmaya çalışacağım. Böyle tencereyi salladım. Fasulyeler üstte kaldı. Şimdi diğer malzemelerimizde sebzelerimiz iyice kavrulsun. Evet arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımız kabaklarımızdan bayağı bir yumuşadı. Şöyle elimizle tutuyoruz. Şöyle şu şekil sallıyoruz. Birbirine karışıyor. Yaklaşık on dakika kabaklarla patlıcanları koyduktan sonra, domatesi koyduktan sonra e, kaynattım. Fasulyeleri de ön, önden bir beş dakika kavurmuştum. Şimdi bir tepsiye dökeceğim. Soğuduktan sonra poşetleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi türlümüz soğudu. Şöyle bir karıştıralım. Hepsi eşit şekilde olsun. Şimdi poşetleyeceğiz. Gayet güzel bir türlümüz oldu. Buzluğa bu şekilde koyarsanız iyi sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Poşetlemeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hepsini poşetledim. üç, üç poşet geldi. üç pakette yeterlidir. Daha fazla yapmak isterseniz biraz miktarını çoğaltabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Pişirirken içerisine soğan, patates de gireceği için hiç gerek yok. Şimdi havasını alacağım. Kalabalık bir aile olduğunuzda iki paketini birden çıkarabilirsiniz. Bu şekilde daha e, düzgün olur. Dolabımızda fazla yer kaplamaz. Şimdi havasını alıyorum pipetle. Bu şekilde havasını aldım arkadaşlar. Şöyle çevirdikten sonra bağlayacağım. Şu poşetin fazlalık kısmını da keseceğim. Evet arkadaşlar, poşetleme işlemi bitti. Şu şekil üç tane türlüm oldu. Şimdi bunları da dolabıma yerleştireceğim düzgün bir şekilde, sıralı halde. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.